İlber Ortaylı'nın büyük acısı. Ünlü tarihçi İlber Ortaylı'nın annesi Şefika Ortaylı hayatını kaybetti. 102 yaşındaki Şefika Ortaylı'nın bir süredir sağlık sorunları yaşadığı biliniyordu. İlber Ortaylı son olarak Anneler Günü'nde bir fotoğrafını paylaştığı annesi için şu notu düşmüştü. Hayatı Kırım'dan Petersburg'a, oradan da Viyana'ya, İstanbul'a ve Ankara DTÇF Rus Dili Hocalığına uzanan Şefika Ortaylı 102 yaşında açıklamasını yapmıştı. Annesine Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.